Merhaba arkadaşlar, Mobilworx.com olarak bu videoda size ThinkBox hoparlörü tanıtacağım. Bu ürün teknoloji ürünlerinin ana renkleri olarak kabul ettiğimiz siyah beyaz renkler başta olmak üzere kırmızı ve mavi olarak 4 farklı renk seçeneği sunuyor bizlere. Bu hoparlörü dilerseniz kablolu, dilerseniz Bluetooth yardımı ile kablosuz kullanabiliyorsunuz. Kutuyu açtığımızda ilk olarak kablolu bağlantı adına kablomuz karşımıza çıkıyor. Ürünü de beraber inceleyerek özelliklerini sıralayabiliriz arkadaşlar. Açma kapama tuşu ile başlayıp sağdan sola doğru incelemeye başladığımızda gördüğümüz ilk şey arkadaşlar micro SD kart yuvası oluyor. Burada micro SD kartımızın içindeki müzikleri dinleyebileceğimizi görüyoruz. Hemen sonrasında USB girişini görüyoruz. Buradan flash belleğimizdeki müzik dosyalarımızı dinleyebiliyoruz. Aynı zamanda telefonumuz ile kablolu bağlantımızı da buradan sağlıyoruz. Ardından karşımıza çıkan kulaklık girişi hoparlörümüzü her nereye bağlarsak bağlayalım zaman zaman kulaklık ile dinleme lüksünü bize sağlıyor. Hoparlörümüzün verdiği yüksek sesten doğal olarak etrafımızdakiler rahatsız olabilir. Bu bölümde kesintisiz müzik adına imdadımıza bu giriş yetişiyor. Hemen yanında ise USB AUX girişini görüyoruz. Bu giriş bilgisayar bağlantısının yanı sıra ürünümüzü bilgisayar ve benzeri USB bağlantısı sağlayabileceğimiz herhangi bir güç kaynağı ile şarj edebilmemizi sağlıyor. Ve son olarak kontrol tuş takımını görüyoruz arkadaşlar. Dilerseniz burayı kablosuz bağlantımızı sağlayarak tuşların üzerindeki komutları uygulayarak tanıyalım. Cihazımızı açıyoruz.
Enter the Bluetooth.
Aynı zamanda da Bluetooth'umuzu da açıyoruz.
Connection successful.
Daha önceden telefonumla cihaza bağlandığım için şu an herhangi bir bağlantı önerisi sunmadı ve direkt bağlandı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada 4 tuşumuz mevcut. İlk tuş mod tuşudur. Buradan bağlantımızı koparıp daha önceden bağlandığımız cihaza tek tuşla tekrardan bağlanabiliyoruz.
Disconnect.
Şu an bağlantımız koptu.
Line in.
Ve tek tuş ile
Enter the Bluetooth.
tekrar bağlantı sağlıyoruz.
Connection successful.
Play'e bastığımızda sonrasındaki tuşlar da standart player tuşlarının görevini görüyor. Bu üç tuşa bakacak olursak sağ ve soldaki tuşlar medya değişimini sağlarken uzunca bastığımız takdirde ses seviyesini kontrol etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Şu an ses kısıldı. Ortadaki tuş ise Play Pause özelliğini taşıyorken gelen aramalara da cevap vermemize olanak sağlıyor arkadaşlar. Bunun üzerine hemen bir arama testi yapıyoruz arkadaşlar.
9 0 2 1 2 6 5 3 0 1 3 1.
Evet
Evet arkadaşlar, Sunum yaptığım masadan biraz uzaklaşıyorum.
son
Şu an iki oda de size sesleniyorum arkadaşlar. Duyduğunuz gibi ThinkBox ürünümüzü aramalar içinde kullanıyoruz. Ve bunun için ses kalitesi gerçekten mükemmel geliyor kulağımıza. Yine farklı ve yeni ürünlerimiz için sizi www.mobilworx.com adresimize bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşçakalın arkadaşlar.